Merhabalar. Bugün tüketici uyuşmazlıklarından dava şartından bahsedeceğim. Tüketici uyuşmazlıklarının kısa sürede çözülmesi sadece tüketicilerin değil, aynı zamanda onlara hizmet ve ürün sağlayan işletmelerin de yararınadır. Aldığı ürün veya hizmetle ilgili olarak herhangi bir sorun yaşamayacağını veya yaşadığı sorunun kısa sürede çözümleneceğine kanaat getiren tüketici daha fazla alışveriş yapar. Ürün ve hizmet sağlayan işletmeler ise tüketici sorunlarının kısa ve adil bir şekilde çözümleneceğini düşündüklerinden müşteri memnuniyeti odaklı çalışırlar. Sonuç olarak tüketici sorunlarını kısa sürede çözebilen devletler daha çok ekonomik gelişme yaşarlar. Ülkemizde tüketici uyuşmazlıkları beş yüz ila yedi yüz gün arasında çözüme kavuşturulmaktadır. Bu iki yıldan fazla süren bir yargılama anlamına gelmektedir. Hatta bazen birkaç yılı bulan davalar söz konusudur. Bu nedenle tüketici kanununda yapılan son değişiklikle tüketici uyuşmazlıkları dava şartı kapsamına alınmıştır. Değeri on bin üç yüz doksan lirayı aşan tüketici uyuşmazlıklarının dava açılmadan önce arabulucuya başvurulması zorunlu hale getirilmiştir. Bu ne demektir? Tüketici dava açmadan önce arabulucuya başvurmak zorundadır. Bu takdirde bir tüketici uyuşmazlığı arabulucuda üç haftada en fazla yirmi sekiz günde çözüme kavuşturulmaktadır. Oldukça kısa bir süre değil mi? Üstelik tüketicinin arabulucuya başvurması da ücretli değildir. Ne başlangıçta herhangi bir ücret masraf ödemek zorundadır tüketici arabuluculuğa başvurulduğunda, ne de anlaşma olduğunda, ne de anlaşmazlıkla sonuçlandığında hiçbir şekilde cebinden beş kuruş ödemeyecektir. Bu güzel haber değil mi? Arabuluculuk ücretinin tüketiciye düşen payı Adalet Bakanlığı tarafından karşılanacak. Peki arabuluculuğa nasıl başvurulur? Tüketiciler isterlerse kendi seçtikleri bir arabulucuya başvurabilirler, arabuluculuk merkezlerine başvurabilirler, adliyelerdeki arabuluculuk bürolarına başvurabilirler ya da en kolayı e-devlet şifreleriyle birlikte UYAP Vatandaş Portal üzerinden dahi dosyalarını açabilirler ve yirmi sekiz günde bir çözüme ulaşabilirler. Arabuluculuk dava şartı çatışan değil, uzlaşan bir toplumu hedefler. YouTube kanalımızı takipte kalın lütfen.